Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizi tarihle dolu gizemli bir yolculuğa çıkarıyoruz, Roanoke kolonisinin kayboluşu. on altıncı yüzyılın sonlarında Amerika'nın keşfi sırasında yaşanan bu olay, hala çözülememiş büyüleyici bir sırdır. bin beş yüz seksen yedi yılında, Kuzey Amerika'nın kıyılarına, bugünkü Kuzey Carolina'ya yerleşen bir İngiliz kolonisi kuruldu. John White liderliğindeki bu koloni, Roanoke olarak adlandırıldı. Ancak, bin beş yüz doksan yılında John White, tedarikler tükenip İngiltere'ye döndüğünde, geride bıraktığı koloniyi boş ve terk edilmiş buldu. Koloninin kaybolması, tarihçilere ve araştırmacılara yıllar boyunca birçok soru işareti bıraktı. Ne oldu da koloninin tüm üyeleri aniden ortadan kayboldu? İşte bu soru hala cevaplanmış değil. Bir teoriye göre, koloninin üyeleri yerel Kızılderili kabileleriyle uyum sağlamış ve onlarla karışarak kaybolmuş olabilirler. Diğer bir teoriye göre, koloniyi etkileyen hastalıklar veya tarım başarısızlıkları nedeniyle hayatta kalmak zorlaşmış olabilir. Ancak en ilginç teorilerden biri, koloninin İngilizler tarafından terk edilip başka bir yere taşınmış olabileceği yönündedir. Bazı belgelerde, Croatoan adının ağaca kazındığı yazılı bulunmuş ve bu da koloninin gidebileceği bir yer olarak yorumlanmıştır. Roanoke kolonisinin kaybolması, Amerika'nın erken tarihine dair büyülü bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Tarihçiler, arkeologlar ve bilim insanları hala bu olayın ardındaki gerçeği çözmeye çalışıyorlar.